Ve milli şuurun ayakta tutulabilmesi için bunları hatırlamak gerekir. İşte kara günlerimizin göstergesi, kahramanlık destanımız, heybetli kimliğimiz, yurtseverlik ve özgürlük aşkımız İstiklal Marşı. Millete mal olmuş bir değer, Türk milletinin karakterini yansıtan abidevi bir eserdir. Evet, millet.
İmanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit! İki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana.
Sancak ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır. Nazlı nazlı yüzen al sancak korkuyordu. Korkuyordu. Korkuyordu bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak korkuyordu.
Dört bir yanından memleketimin yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri. Şimdi Anadolu'daydı. Türk'ün dört bir...
Bak ne diyor ceddi şehidin işit. Haydi git evladım, uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek, ön safa geçmiş bulun. Uğrun açık olsun, uğurlar ola.
Yok, ne olmuş? Yunanlar ilerliyor mu?
İlerlesinler bakalım. Onları geldikleri yere göndermek boynumuzun borcu. Asıl sen şu ilana bak.
İlanda ne yazıyor?
Dur okuyayım da dinle. Büyük Millet Meclisi'nden halkımıza duyurulur. Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Marşı seçilmesi için şiir yarışması düzenlenmiş. Yarışmanın şartları da şunlarmış. Yarışmaya her Türk katılabilir. Şiirler milli azim ve imanı besleyecek şekilde yazılmalıdır. Şiirlerde hece ya da aruz ölçüsü yazılabilir.
Şiirlerde dize sayısı serbesttir. Ayrıca birinci gelecek esere 500 liralık mükafat varmış.
500 lira çok iyi para.
Hem de çok. Sen katılacak mısın peki?
Katılırım tabii. Birinci olursam hem adımı duyururum hem de paraya konarım. Peki sen katılır mısın?
Ben de katılmayı düşünüyorum.
En son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin ismi. O zaman mest ile bin secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.